üç yüz doksan sekiz Newton metre tork, doksan altı beygir güç. Güney Kore'nin güçlü markası L S Traktör'ün Plus yüz modeli. Traktörmetre programında az sonra bu traktörü inceleyeceğiz. L S Plus yüz. Bu traktörü anlatmadan önce marka hakkında birkaç bilgi verelim. L S Traktör başlangıçta da dediğimiz gibi Güney Kore menşeli bir marka ve bu marka iki bin sekiz yılından itibaren Anadolu Motor bünyesinde Türkiye'ye satışa sunulmaya başladı. L S Traktör'ün yanımızda duran Plus yüz modelini inceleyeceğiz. Bu Plus serisinde toplamda dört tane model var. yetmiş, seksen, doksan ve yüz. Yanımızda duran Plus yüz modeli bu serinin hem de aynı zamanda L S Traktör'ün en güçlü modeli. Başlangıçta da dediğimiz gibi üç yüz doksan sekiz Newton metre tork ve doksan altı beygir güç üretebilen bir motora sahip. Şimdi dilerseniz traktörü incelemeye başlayalım. Plus yüz modeli L S Traktör'ün iki bin on dört yılında yaptığı dizayndaki değişikliklerden sonra, yeniliklerden sonra ortaya çıkan bir görünüme sahip. Serinin tüm modellerinde benzer görünümü görebiliyoruz yenilenmiş haliyle. Yenilik olarak neler var onlardan bahsedelim öncelikle. Nikelajlı ön bölümde, e, ızgaralar mevcut. Bu bir yenilik olarak geldi ve, e, makyajında da birkaç değişiklik söz konusu. Dilerseniz kaput tasarımından başlayalım. Ön tarafta hava girişini gördüğümüz ızgaralar burada. Alt tarafa doğru yine dört bölümden oluşan ızgaraları görmek mümkün. Bu güçlü traktörün motorunun daha iyi soğutulması için hava girişlerini sağladığımız ızgaralardan kaputun yan tarafında, yan üstünde ve yan altında da görmemiz mümkün. E, motorun iyi bir şekilde soğumasını sağlayacak yeterli hava akışını bu bölümlerden motora sağlıyoruz. Hemen yanımızda bulunan ön ağırlıklardan bahsedelim. Her biri kırk kilogramdan oluşan toplam on tane ağırlık var burada. Yani dört yüz kilogram ön ağırlık. Bu ön ağırlıkların takılı olduğu bölümün ağırlığı ise altmış kilogram ağırlığında. Dolayısıyla dört yüz altmış kilogram toplamda traktörün önünde ağırlıklar söz konusu. Bu ağırlıklardan arka tekerleklerde de var. Oraya geçince onların da kilogramlarını söyleyeceğiz. Şimdi kaputun genel yapısını yine incelemek gerekirse önden aşağı doğru alçalan, yanlardan da hafifçe daralan, operatörün hakimiyetini kolaylaştıracak uygun bir açı sağlanmış oluyor.
Yine hatlara bakarsak genelde keskin köşelerden kaçınılmış ve yuvarlatılmış hoş bir dizayna sahip olmuş. Kısa ve uzun farlar ön taraflarda konumlandırılmış. Yine ön tarafta görebildiğimiz ışıklandırmalarla ilgili ön çalışma lambası iki adet ve yanlarda da iki adet çalışma lambaları söz konusu. Artık kaputu açalım ve e, bu traktörün kalbini yani motorunu incelemeye başlayalım. Traktörün en önemli kısmındayız, yani motordayız. Hemen bu traktörün motoru hakkında bilgi verelim sizlere. L S traktörün motor hariç tüm parçaları Güney Kore üretimi. Bunun üstündeki motor ise dört silindirli Iveco motor. Tam dört bin dört yüz seksen beş santimetre küp motor hacmine sahip. Başlangıçta ifade ettiğimiz gibi üç yüz doksan sekiz Newton metre tork üretiyor. Peki bunu hangi devirde üretiyor? Bizim için önemli bir devir. bin üç yüz devir bölü dakikada maksimum torku, yani maksimum çeki gücünü elde edebileceğimiz güce sahip oluyoruz bin üç yüz devir bölü dakikada. Peki traktörün maksimum gücü neydi? Onu da ifade edelim. doksan altı beygiri de iki bin iki yüz devir bölü dakikada elde ettiğini bir kez daha sizlere hatırlatalım. Şimdi motorun elemanlarının konumlarından bahsedelim biraz. Ön tarafta akümüzü görüyoruz. Burada bir akü var. Yan tarafta bir akü daha var. Sağ kapının altına doğru konumlandırılmış. Orada görmeniz mümkün. İkisi eş zamanlı çalışıyor. Böylece daha yüksek bir, e, akü gücü elde etmiş oluyoruz. Yine akünün arkasına doğru devam edecek olursak burada soğutucu bölümlerini görüyoruz. Intercooler'ın soğutucusu burada. Hemen onun arka tarafında ufak bir soğutucu kısmı daha var. Arka tarafta gördüğümüz bu bölümde şanzıman yağının soğutucu bölümü oluyor. Onun arka tarafına doğru klimanın soğutucusu ve onun da arka tarafında motorun soğutucu bölümü, radyatörün soğutucusu da konumlandırılmış vaziyette. Onların üst tarafında hava filtresini gözlemliyoruz. Hava filtresi de kuru tipte bir hava filtresi ve iki kartuştan oluşuyor. Hemen buradan açarak size gösterebilirim. Kolaylıkla buradan açarak bakımlarını yapmak üzere bunu çıkartabiliyorsunuz. Burada bir tane filtre görüyorsunuz. Bunun gibi bir tane daha alt tarafına doğru var. Yani iki kere filtre etme şansı oluyor bu traktörde. Motor bizim için çok önemli. Motorun performanslı çalışması lazım ve bunun için günlük kontrollerimizi de aksatmamamız gerekiyor tabii ki. Bunlardan bir tanesi motorun sol tarafında kabine yakın yerde fren yağının kontrol edilebilecek haznesi mevcut. Orada maksimum minimum çizelgelerinin arasında bu seviyenin olması gerekiyor. Kontrolü çok basit. Kaputu açacağız. Sadece onu gözlemleyeceğiz. Uygun seviyede mi diye kontrol edeceğiz. Daha sonra çalışmamıza geçeceğiz. Yine seviye kontrollerini yaptığımız birkaç özellik de motorun sağ bölümünde.
Onlar da motor yağının seviyesi ve motorun soğutma suyunun seviyesi. Bunlar da çok önemli. Biz başlangıçta dedik iyi bir hava alması lazım motorun soğuması için. Tabii ki bu su soğutmalı bir motor olduğundan dolayı soğutma suyunun da seviyesi çok önemli. Eğer düşerse motor iyi bir şekilde soğutulamayacaktır. Hem performanslı çalışamayacaktır hem de motorun zarar görme ihtimali artar. Dolayısıyla hem yağına hem de suyuna günlük olarak kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Motorun genel hatlarıyla e, anlatacaklarımız bu kadar. Özetlemek gerekirse üç yüz doksan sekiz Newton metre tork üretiyor, doksan altı beygir güç üretiyor ve Iveco motoruyla L S traktör çalışmaya uygun hale geliyor diyelim. Şimdi traktörün yan tarafına doğru ilerleyelim ve oradaki özellikleri sizlere anlatalım. Motoru genel hatlarıyla bitirdik dedik fakat göstermemiz gereken birkaç nokta daha var. O yüzden hemen ön tekerleğin arka tarafına doğru geçtim. Hemen e, soğutucu bölümlerin önündeki ızgarada bulunan bir filtre sisteminden bahsedelim. Böyle kaba pislik geldiğinde yaprak vesaire, eğer sap saman, tozlu ortamlarda çalışıyor olabiliriz. Onları tutan ön bir filtre var ve bunun temizliği de oldukça basit. Eğer gün içinde temizlememiz gerekirse hemen buradaki kapağı açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir ızgara var. Bunu böyle silkeleyerek kolay bir şekilde temizlemek mümkün ya da buna hava tutarak birazcık vurarak temizleyebilirsiniz. Bu kaba pislikleri tuttuğu için daha kolay bir e, temizlik sağlıyor hem de daha performanslı bir soğutma sağlıyor diyebiliriz. Arka tarafa doğru gelecek olursak yine önde bahsettiğim yağ seviyesini kontrol edeceğimiz bölüm de burada bulunuyor. Bunu da hemen çalışmaya başlamadan önce açarak kontrol etmemiz gerekir. Hemen şöyle göstereyim. Üzerindeki yağı görebiliyorsunuz. Burada maksimum ve minimum çizgisi vardır. Bu iki çizginin arasında olması gerekiyor. Uygun yağ seviyesi budur. Bu eğer alt tarafta olursa motorun zarar görme ihtimali söz konusudur. Bunu her gün mutlaka çalışmadan önce kontrol edeceğiz. Motorla ilgili diyeceklerimiz bu kadar. Hemen önünde bulunduğum bölümden de bahsedeyim isterseniz. Ön aksın arka tarafında bulunuyorum. Ön aksın tipinden de bahsetmek istiyorum. Kapalı bir sistem yapılmış. Buradaki diferansiyelden gelen güç iletimi tekerleklere konik dişliler vasıtasıyla iletiliyor.
Bunun ne, ne gibi avantajları var? Hemen bunları açıklayalım. Kapalı tipten dolayı suyun içinde çalışsak dahi içeri bir su girmesi veya dışarı yağ sızdırması gibi kesinlikle öyle bir durum söz konusu olmuyor. Aynı zamanda konik dişliler bize neyi sağlıyor? Daha yüksek manevra kabiliyetini sağlıyor. Bu traktörde elli altı derecelik bir dönüş açısı. Bunu metre olarak ifade etmek gerekirse de üç buçuk metre yarıçapında dönme kabiliyetine sahip bu traktör. Bu da üzerinde bulunan, ön aksta bulunan kapalı sistem ve konik dişli iletimi sayesinde gerçekleşiyor. Traktörün sol tarafında yakıt deposunu gözlemleyebiliyoruz. Hemen yakıt kapasitesinden bahsedelim. yüz litrelik bir yakıt kapasitesi tarla koşullarında uzun saatler çalışmamıza imkan verebilecek bir kapasite aslında. Yakıt deposu traktörün sol tarafına konumlandırılmış ve arka tekere doğru uzanacak bir şekilde de pozisyonu bulunuyor. Şimdi traktörün arka tarafına doğru geçelim ve oradaki özellikleri de sizlerle paylaşalım. Evet, traktörün arka tarafındayız ve buradaki yenilikleri, buradaki özellikleri sizlerle paylaşacağız dedik. Özellikle programın başında belirttiğim gibi iki bin on dört yılında yapılan değişiklikler ve yenilikler sonucu traktörün arka tarafı tamamen yenilendi. Şimdi bunları tek tek sizinle paylaşalım. Bu yenilikler, bu özellikler neymiş? Traktörün arka tarafı söz konusu olduğunda tabii ki hidrolik kaldırma kapasitesi en önemli konulardan biri. Arttırılmış bir kapasite sonucunda üç bin dört yüz elli kilograma ulaşılmış. Bunu neyle sağlamışlar? Burada bir adet ilave piston görüyoruz. Bununla beraber üç bin dört yüz elli kilogramlık kaldırma kapasitesini elde edebiliyoruz bu traktörde. Yine, e, güzel özelliklerden biri kanca tipinde kolay bağlantı aparatları söz konusu yan kollarda. Burada yine gözümüze çarpan altı adet hidrolik çıkışımız var. Hemen, e, orada hemen bunun alt tarafında orta kolun, e, bağlantı noktalarını gözlemleyebiliyoruz. Bu bağlantı noktalarından her programda mutlaka vurgulayarak söylüyoruz. Bu programda da söyleyeceğiz. üç tane bağlantı noktası görüyorsunuz. Orta kolun bağlandığı. Bunun en alt tarafı ağır işler için. Mesela ağır bir toprak yapınız varsa orta kolu en alt noktaya bağlamalısınız. Orta kol daha, e, normal şartlarda kullanılmalı. Üstteki nokta ise hafif toprak şartlarında kullanılmalı ki buradaki hidroliğin hassasiyet iletimi doğru bir şekilde olsun. Bu sayede uygun bir yakıt tüketimi olsun ve siz de, e, cebinizde, traktörünüzde zarar görmesin diye bu bağlantı noktalarını her programda vurguluyoruz. Hemen özellikleri anlatmaya devam edelim.
Burada asansör tip çeki sehpası söz konusu. Hemen onun alt tarafında da yine e, çekimizi gözlemleyebiliyoruz. Ortada da kuyruk milini bağladığımız nokta var. Yenilenmiş kabin takozları bu sayede daha güzel bir e, süspansiyon sistemiyle daha az yerdeki e, sarsıntı operatöre iletilmiş oluyor. Yani konforu arttırıcı önemli bir detay diyelim bunun içinde. Traktörün arka tarafında en dikkat çekici özellik ise yan kolda bir piston görüyorsunuz. Bu tamamen e, ana e, pistondan bağımsız bir şekilde çalışıyor. Bunun özelliğini de söyleyelim. Buradaki sistemin adı elektropotansiyometre. Bunun ne gibi bir özelliği var? Bundan detaylı bir şekilde bahsedelim. Burası tamamen bağımsız bir şekilde hareket edebiliyor dedik. Bunun özelliği ise örneğin bir e, ilaçlama makinesi kullanıyoruz ya, ya da e, gübre dağıtma makinesi kullanıyoruz. Ve arazimizde eğimli olduğunu kabul edelim veya oldukça engebeli. Mesela ilaçlama makinesinin kolları bu engebeden dolayı araziye çarpma ihtimali var. Bunun önüne geçmek için buraya yan kollara binen yükleri sistem algılıyor buradaki sistem sayesinde ve e, uygun bir şekilde bunun düzenlemesini yapıyor. Mesela buradaki yük artı, artarsa eğer buradaki piston hareket ederek o kolların toprağa çarpmaması üzere onu biraz yükseltiyor. Veya aynı şekilde öbür tarafa gidiyorsa kendine doğru çekerek bunun düzenlemesini yapabiliyor. Bunun hassas bir ayarını ise içeriden yapıyoruz. Bunu kabin içerisine geçtiğimde detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Arka tarafta gerçekten dikkat çekici ve, ve bu traktörü öne çıkartıcı bir özellik elektropotansiyometre. Tamamen bağımsız bir şekilde hareket ederek e, kullandığımız ekipmanın sağlıklı bir şekilde kullanımına izin veriyor diye ifade edebiliriz. Yine arka tarafta gözlemleyebildiğimiz özellikler ise çamurluğun üstünde, her iki çamurluğun üzerinde e, tuşlar görüyoruz. Yine yan kolları hidrolik bir şekilde indirmeyi, kaldırmayı sağlayabiliyoruz. Yine şöyle baktığımda iki adet çalışma lambası, dört adet, iki sağda iki solda çalışma lambası var. Bu da gece çalışmaya imkan veren yüz beygir, yüz beygire varan bir güç üretiyoruz ve dolayısıyla geniş ekipmanlarla çalışıyoruz. dört tane çalışma lambası da bu geniş ekipmanları çalışma sahasını aydınlatabilecek güçte. Yine arka tarafta güzel bir konfor detayı, arka tarafta arka camda silecek var. Bu önemli çünkü biz ekipmanı arka camdan hakim olabiliyoruz. Dolayısıyla buranın da temiz ve görüş kabiliyetinin yüksek olması lazım. Bence silecek çok önemli bir özellik. Bu traktörde de bulunuyor diye ifade edelim. Arka camın altına doğru bir cam daha söz konusu burada. Yine operatörün görüş kabiliyetini arttırıcı. Mesela alt çekiye bir ekipman bağlıyorsak böyle arkaya doğru uzanmaktan ziyade hemen bu alt camdan kolay bir şekilde görmenizi sağlayacak önemli bir yine konfor arttırıcı detay diyelim buna.
Ee, yine arka tarafta gözlemleyebildiğimiz birkaç özellik daha var. Burada yan kolların tatlı bir salınımının e, sağlandığı bir boşluk da söz konusu. O boşlukta ekipmanın kasmadan hareket etmesini, çalışmasını sağlayacak bir boşluklu yapı söz konusu. Son olarak arka tarafta söylememiz gereken yine rutin bir şekilde kontrollerimizden biri şanzıman yağının kontrolüydü. Bunu da burada bulunan çubuk vasıtasıyla çekiyoruz ve uygun seviyede olup olmadığını mutlaka kontrol ediyoruz. Şimdi dilerseniz kabinin içerisine geçelim ve operatörün kontrol edebildiği özellikleri sizlerle paylaşalım.